Buradan Altan Ertürk'e sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. bin dokuz yüz doksan üç yılında S H P Genel Başkanlığı'nda selefim, bin dokuz yüz doksan beş yılında Dışişleri Bakanlığı'nda halefim olan çok sevgili büyüğüm, çok sevgili Genel Başkanım Erdal İnönü'yü toplantının başında sevgiyle, saygıyla, hasretle ve rahmetle anıyorum. Sayın Genel Başkanım, bu toplantıya katılmış olmanızı çok büyük bir memnuniyetle karşıladığımı ifade etmek isterim. <clears throat> bin dokuz yüz doksan dört Kasım ayında Deniz Baykal'la Cumhuriyet Halk Partisi ve S H P'nin birleşme sürecini başlatan, birleşme sürecinin temel ilkelerini ortaya koyan bir protokol imzalamıştık. Bu protokole göre Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticileri, organların kararları ve parti çalışmaları daha sonra birleşilecek partinin çatısı altında toplanacak partinin de yöneticileri olacaktı, çalışmaları, kararları olacaktı. O nedenle bugün sevgi ve rahmetle andığımız Erdal İnönü bu protokol uyarınca her iki partinin kurultayları tarafından onaylanan bu protokol uyarınca hem Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin genel başkanıdır hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıdır. Tıpkı ünlü Kürt sorunu raporunun hem Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin ortak çalışması olduğu gibi. Sevgili Genel Başkanım, siz bu değerlendirmeyi yaptınız. Bunun yanı sıra da bin dokuz yüz seksenlerin fetret döneminde o dönemin aşılması için çaba harcayan iki değerli büyüğümüzü de bu sürecin içine kattınız. Necdet Calp ve Cezmi Kartay'ı kastediyorum. Bu nedenle bunun için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Erdal Bey'in çok zor koşullarda siyasete girdiğini biliyoruz. Ben bunu biraz daha geniş bir şekilde değerlendirmek ihtiyacını duyuyorum. Gerçekten çok zor koşullarda siyasete girdi. Siyaset her zaman zor. Siyasetin koşulları her zaman zordur ama o dönem bin dokuz yüz seksenli yıllar gerçekten çok ciddi zorlukları taşıyan, içinde barındıran bir dönemdi. Bunu yalnızca Türkiye'de askeri bir darbenin yapılmış olması, askeri yönetimin siyasetin her adımını denetlemesi ve siyasetin her adımı için siyasetçilere onay verecek olması, onay veriyor olması nedeniyle söylemiyorum. Türkiye'deki koşullar zordu ama sosyal demokratlar için, siyasetin sosyal demokrat kesimine girecek siyasetçiler için özellikle Avrupa'da sosyal demokrasinin altın döneminin bitmekte olduğuna ilişkin ciddi işaretler ortaya çıkmaya başlamıştı. Sosyal demokrasi dünya genelinde, özellikle de Avrupa'da bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasında altın dönemini yaşadı. Hemen hemen tüm ülkelerin yöneticileri o tarihte sosyal demokrattı. Ancak bin dokuz yüz yetmiş üçte Arap-İsrail Savaşı'nın hemen ardından üretim sisteminde, teknolojisinde çok ciddi değişiklikler ortaya çıkmaya başladı. Post-Fordist diye adlandırılan bir dönem yaşanmaya başlandı. Sosyal demokrasinin altın dönemi biraz da bu Fordist üretim sisteminden, bu Fordist üretim sisteminin yol açtığı emek örgütlenmesinin gücünden kaynaklanıyordu. Bu bitince, bu bitmeye yüz tutunca yeni bir dönem başladı. Post-Fordist denilen dönem. İşte bu dönem sosyal demokrasi için dünyanın her yerinde çok ciddi zorlukları beraberinde getirdi. Bu bir. Bununla bağlantılı olarak seksenleri anımsayın, özelleştirme ve küreselleşme süreçleri devreye girdi. Özelleştirmenin, devlet mülkiyetinin satılmasının, özelleştirilmesinin Türkiye'de de, özellikle Türkiye'de ama dünyanın öteki ülkelerinde de sosyal demokrasi için çok ciddi sorunlar yarattığını hatırlıyoruz, biliyoruz. Yaşamıştık bunun içinde. Küreselleşme de aynı şekilde.
Sermaye dünyanın her köşesine bucağına giderek, sermaye mallarını oraya taşıyarak kendisi için uygun ortamları değerlendirirken emek faktörünün buna paralel olarak serbest dolaşımı söz konusu değildi. O nedenle küreselleşme sosyal demokratlar için çok ciddi bir engel yarattı. Farklı bir değerlendirme yapıldığını biliyorum ama burada altını çizerek söyleme ihtiyacını duyuyorum. Aslında sosyal demokrasi ulus devletler içinde güçlü bir biçimde gelişmiştir. Sosyal demokrasi ile küreselleşmeyi, daha doğrusu sol ile küreselleşmeyi ilişkilendirirler ama bana göre öyle değil. Sol, sol düşünce, sosyal demokrat hareket ulus devlet sınırları içinde daha başarılı sonuçlar almıştır. Bunların da etkisiyle sayın konuklar, Erdal Bey'in siyasete girdiği dönemde siyaset artık toplumsal sorunların çözümü için değil, etnik kimlikler üzerinden, inanç kimlikleri üzerinden yapılmaya başlanmıştı. Özü eşitlik ve özgürlüğün eş zamanlı ve eş değerli olmasına dayanan bir siyasi hareket için özgürlüğün eşitliği geride bırakarak biraz daha öne çıkmaya başlaması, takdir edersiniz ki çok zor bir sürecin başlaması anlamına geliyordu. O dönemde son olarak bunu da söyleyeyim, koşulların zorluğunu gösteren son faktör de Cumhuriyet Halk Partisi'nin üçüncü Genel Başkanı Bülent Ecevit'in, Karaoğlan'ın askeri dönemde Cumhuriyet Halk Partisi kapalıyken Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ederek askeri yönetimin tamamlanmasının ardından başlayacak dönemde solun bölüneceğine ilişkin çok güçlü bir işaret vermiş olmasıydı. Tasavvur edin, parti genel başkanı o dönemde partisinden istifa ediyor. Bu bir işaretti. Bunların tümü çok ciddi sorunlar olarak Erdal İnönü'nün önündeydi. Ben bu vesileyle bir parti için, bir siyasi parti için, bu arada bizim partimiz için de düşünülebilecek en kötünün neler olduğunu da kısaca ifade etmek istiyorum. Sayın Genel Başkanım, sayın konuklar, bir siyasi parti için Üç tane en kötü var. Bir tanesi o partinin kapanması, partinin mallarına el konması. İkincisi o partinin dayandığı siyasi hareketin ve partinin kendisinin parçalanması, bölünmesi, yeni yeni partilerin oradan çıkması. Üçüncüsü de partinin bir seçimde siyasi sıfır diyeceğim bir düzeyin altına inmesi, yani meclisin dışında kalması. Biz bunların